Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öncelikle e, Boğaziçi Üniversitesi'nde yapılan e, bu Beytullah'a karşı yapılmış olan bu çirkin eylemi tüm Müslümanlarda olduğu gibi bizler de kınıyoruz, lanetliyoruz ve bunu asla ve asla tasvip etmiyoruz. E, malumunuzdur, tarih boyunca e, her dönemde, her asırda e, İslam'ın şiarları üzerinden İslam düşmanları İslam'a saldırmış. Yani bu bugüne has olan bir şey değildir. Tarih boyunca tarihi okuduğumuzda bunlara şahitlik ediyoruz. Her dönemde Ebrehelerin çıkıp İslam'ın kutsallarına, özellikle de Kabe'ye, Beytullah'a e, saldırılar yaptığını, saldırılar gerçekleştirdiğine biz şahitlik etmişiz. Tarih de buna şahittir. E, bugün de yani yirmi birinci asırda da yine Ebrehe'nin torunları, Ebrehe'nin yolundan gidenler, İslam düşmanları, İslam'a ve Kur'an'a savaş açanlar, Allah'la savaşanlar yine İslam'ın kutsalları üzerinden İslam'a saldırılar yapmaya başladılar. Müslümanlara saldırılar yapmaya başladılar. İşte Kabe üzerinden, camilerimiz üzerinden, başörtüsü üzerinden, İslam'ın şiarları olan, İslam'ın kutsalları olan bu değerler üzerinden İslam düşmanları tekrar saldırılarını gündem etmeye, yapmaya başladılar ki bu onların ahlakıdır. Yani bizim bu konuda onlar kendi işlerini yapıyorlar. İşin açıkçasını söyleyelim. Bugün değil, yani ta Hazreti Adem'den bugüne kadar İslam düşmanları, Kur'an düşmanları, Allah düşmanları İslam'ın değerleri üzerinden her asırda İslam'a ve Müslümanlara saldırılar gerçekleştirmişlerdir. Bu onların bir ahlakıdır, bir özelliğidir. Ee, bu da bize düşen görev nedir? Biz Müslümanlar olarak buna karşı nasıl tepkiler vermemiz lazım? Yoksa biz e, bugün de göreceğiz, yarın da göreceğiz bu tür saldırıları, bu tür çirkin eylemleri. Her asırda, her dönemde bizler bunları müşahede edeceğiz, göreceğiz. Burada biz Müslümanlara düşen görev nedir? İslam'ın bu değerlerine sahip çıkmaktır. İslam'ın bu değerlerini sahiplenmektir. Bizler de Kabe'mize, Kabe'ye yoğun bir ziyaret yaparak, Kabe'yi daha çok ziyaret ederek, insanların daha çok orayı ziyaret edip orayı sahiplenmesiyle, camilerimize sahip çıkarak, camide cemaat olma şuuruyla, tesettürümüze, başörtümüze sahip çıkarak, bizler de bu değerlerimize sahip çıkarak aslında onlara bir cevap vermiş olacağız. Onlarla mücadelemizi bu şekilde sürdürmüş olacağız ki bu da bizim kendi görevimizdir. Ee, Allah Azze ve Celle bunu bizden istiyor. Yani bizim İslami şiarlara, İslam'ın değerlerine sahip çıkmamızı Rabbimiz bizden istiyor. Onun için bizler de Kabe'mize, camimize, başörtümüze bunlara sahip çıkarak, bunlara sahiplenerek e, karşı bir cevap vermiş olacağız. Yine biz tarihte hakikaten bir hakikatle görüyoruz ki bunun da altını çizmek istiyorum. Hangi asırda, hangi zaman diliminde olursa olsun İslam'la savaşanlar, Kur'an'la savaşanlar, Allah'la savaşanlar, Allah Azze ve Celle'nin e, şiarlarıyla savaşanlar tarihte e, ki çöplükteki yerlerini bulmuşlardır. Onlar tarihin çöplüğüne gömülmüşlerdir. Dün nasıl Ebrehe, Ebabil kuşlarıyla tarihin çöplüğüne gömüldüyse, Ebu Cehiller Bedir kuyularına gömüldülerse ve diğer tüm zalimler ve İslam düşmanları e, belalarını buldularsa, karşılığını buldularsa, tarihteki yerlerini yani gördülerse, inanıyoruz ki bugünküler de Allah Azze ve Celle onlara bir dönem bir mühlet vermiş olabilir. Ama Rabbimiz dün kendi Beytullah'ını, kendi evini sahipsiz bırakmadığı gibi bugün de sahipsiz bırakmayacak, yarın da sahipsiz bırakmayacak. Kabe'nin sahibi Allah'tır. Allah'la savaşan açanlar her dönemde kaybetmişlerdir. Bugün de kaybetmeye mahkumdurlar. Fakat burada önemli olan şey nedir? Biz Müslümanların kendi görevimizi yapıp bu değerlere sahip çıkmamızdır. Bu değerlere sahip çıkmamız da ancak işte onları, oraları ihya etmemiz, oralara yoğunluk vermemiz, oralara sahiplenmemiz, oraları doldurmamız şeklinde bir anlayışla, bir tutumla, bir eylemle bu değerlere sahip çıktığımızı da tüm dünyaya göstermemiz lazım.
Ee, tarih boyunca hak ile batıl mücadelesi devam ede gelmiştir. Bu mücadele Hazreti Adem Aleyhisselam'dan başlamış ee, ve hak davası dünya üzerinde olduğu müddetçe kıyamet gününe kadar da devam edecektir. Yani bu bir hakikattır, bu hakikat değişmez. E, fakat Müslümanlar olarak bizim yapmamız gereken şu: bu tür e, saldırılar karşısında, bu tür e, azgınlıklar karşısında, e, küfür karşısından, e, batıl tarafından, İslam'a, İslami değerlere, hakka, hakikate yapılan saldırılar karşısında Müslümanlar olarak biz nasıl bir tavır içerisinde olmayız? Önemli olan bu. Bunun üzerinde belki düşünmek lazım, durmak lazım. Bunun da aslında ölçüsünü e, gerek Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz e, ve gerek Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam pratik hayatında bunu çok güzel bir şekilde bunu örnekliğini bize göstermiştir. E, Bu tür durumlarda bizim yapmamız gereken, Müslümanlar olarak yapmamız gereken şudur.
E, ölçümü şu olmalıdır. E, ki bunun en güzel örneğini e, özellikle bu cinsi sapkınlıklar konusunda, sapkınlıkların zirve yaptığı <clears throat> e, durumlar karşısında Hazreti Lut e, aleyhisselamın şu e, meşhur sözü bizim için hakikaten yol gösterici olmalıdır. Kavminin azgınları e, artık azgınlıklarını böyle zirveye taşıdıkları bir zaman diliminde Hazreti Lut'un şu sözü Kur'an-ı Kerim'de geçtiği şekliyle Hud suresi sekseninci ayette Hazreti Lut şöyle buyurur, buyurmakta: Kâle lev enne li kâle lev enne bikum kuvve. Ah keşke benim size karşı kullanabileceğim bir gücüm olsaydı. Ev avi ila ruknin şedid, ya da e, sığınabileceğim, e, kendimi muhafazaya atabileceğim, kendimi koruyabileceğim, sığınabileceğim bir gücüm, bir kalem, bir yerim olsaydı, bir e, kuvvetim olsaydı. Buradan bir şunu e, anlıyoruz. Demek ki Hazreti Lut aleyhisselam eğer ki e, o azgınlara karşı, o e, batıla karşı bir güç bulabilseydi, güç, güç olarak buna karşı koyabilecekti. Yine bunu biz e, Kur'an-ı Kerim'de geçtiği şekliyle emri bil ma'ruf ve nehy anil münker mekanizmasında bunu görmekteyiz. Hani e, herhangi bir münkerle karşılaşıldığında Müslümanların tavrı ne olmalıdır? E, bu e, emri bil ma'ruf, yani kötülükten e, alıkoyma ve iyiliği emretme mekanizmasından biz bunu anlamaktayız. Yine Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok veciz e, hadis-i şerifidir. E, belki birçok e, Müslümanın ezberinde olan bir hadis-i şeriftir ki e, mealen e, sizden herhangi birisi, herhangi biriniz bir kötülük gördüğü zaman onu eliyle düzelsin. Yani gücüyle, kuvvetiyle, imkanlarıyla, e, bu güç, kuvvet, medya gücü olabilir, e, devlet erki olabilir, e, işte kamuoyu gücü olabilir. Bu şekliyle bunun önüne geçmek lazımdır. Müslümanlar bu e, imkanlarını kullanmak zorundadırlar. Buna gücü yetmeyen, eğer ki hani böyle bir imkanınız yoksa en azından bunun kötülüklerini, bunun yanlışlığını, bunun zararlarını toplum içerisinde anlatmakla, bunu dile getirmekle bu kötülüğü ortadan kalkma, kaldırmaya çalışın, buyurun, çalışın diyor Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunlardan hiçbirine gücünüz yetmezse, hiç olmazsa bu kötülüğe taraftar olmadığınıza dair kalbinizden buğz edin diyor ki hemen akabindeki ibare biraz endişe vericidir. Bu durum da belki imanın en zayıf noktasıdır. Yani Müslümana düşen bu tür durumlarda elindeki gücü, imkanı, bu güç ha meşru dairede yapılabilecek ne varsa Müslümanların bunu kullanması lazım. Bak, bu kötülüklere karşı yıkılmaz bir kale olmalıdırlar ki İslami değerlere, İslami şiarlara, İslam'ın kutsallarına, Müslümanların kırmızı çizgilerine bir daha bu batıla tabi olanlar saldırma cüreti, saldırma cesareti bulamasınlar.